Evet, şimdi bebeciğimizin bakımını yapacağız. Bakalım nasıl bir oyun.
Bebecik uyuyor. Haydi onu uyandıralım.
<laughs> Bu oyuna 20 lira verdim az önce.
Bebecik için güzel bir emzik seç. Emziğe tıkla.
Harika.
Banyo lifine dokun. Banyo lifi ile bebeciği okşa.
<laughs>
Bebecik için güzel bir önlük seç. Devam etmek için yeşil işarete dokun. Bebecik meyve suyu istiyor. Meyve suyu için sebzeleri, meyveleri ve çilekleri seç.
Meyve suyu istiyor. Sebzeleri, meyve, çilekleri. <laughs> Çilek niye seçiyoruz abi? <laughs> Sebze, meyve ve çilek. Sebze, meyve.
Miksere dokun.
Hay.
Daha da dokun. Bebecik bir elbise denemek istiyor. Sağ taraftaki seçeneğe bak ve neyi denemek istediğini seç.
Mad Max oldu.
Bebecik oyun oynamak istiyor. Orga dokun.
Orga dokun.
Daha da dokun.
What the fuck? Bu depresyonun müziği abi. Silent Hill müziği lan bu. <laughs> What the fuck?
Bebecik oyun oynamak istiyor.
Allah Allah.
Bebecik için eğlenceli bir dönence oyuncak yap. Askı seç.
<laughs> Askı seç.
Oyuncakları seç ve askı üzerine koy.
Oğlum bunu kim seslendirmiş? Seslendiren kişi Türkçe biliyor ama iğrenç bir script okuyor böyle hani. Bak şimdi. <laughs> Yok ya. Bence 5 yıldız hak ediyor. <laughs> What the fuck ya. Neyse hadi görüşürüz.